Sevgili grup üyelerimiz, kendi puzzle bulmacamızı oluşturma ve puzzle parçalarını oluşturduğumuz parçalarla kendi oyunumuzu yaratma zamanı. Şöyle göreceğiniz gibi ben çıktı olarak kenarları iki buçuk santim olacak birim karelerden oluşacak şekilde puzzle'ların parçalarını hazırladım. Bu renkli yazıcısı olanlar için. Bu ise renkli yazıcısı olmayıp kendisi boyayla boyayıp puzzle parçalarını oluşturmak için. Bu renkli yazıcıyla aldığım çıktıyı ben Tanex yapışkanlı A dörde çıktı aldım. Ve sonra atık kartona yapıştırdım bildiğiniz. Atık kartona yapıştırınca sertlik kazandı. İki parçadan iki tane aldığım için her parçadan ikişer tane olmuş oldu. Parça zenginliğim oldu. Yani iki tane yeşil, iki tane sarı, dört birim. Bunların bazısı dört, bazısı üç, bazısı iki birimden oluşuyor. Daha önce de grubumuzda paylaşmıştık. Sonra bu parçaları aldım. Bu benim yassil tahtam vardı. Siz kağıda da yapabilirsiniz, yassil tahtaya da. Bu parçaların öğrencimin kaçını yapmasını istiyorsam yaşına göre yerleştirip şekil oluşturuyorum. Çevresi alın, çevresini sadece kalemimle çiziyorum. Sonra parçaları dağıtıyorum. Boşluğa koyuyorum. Öğrenciye, yetişkine yapacak kişiye diyorum ki bu parçalarla bu alanı doldur. Yaşı azsa az parça. Yaşı büyüdükçe parça sayısını arttırabilirim. beş parça, altı parça, yedi parçalık puzzle'lar oluşturabilirim. Şuradaki güzellik çift çıktı aldığım için her parçadan iki tane olduğu için ikişer parçalarla bir zenginlik kazanmış oluyor. Örneğin bunu koyup ben çizmiştim. Bu birinci puzzle'ım olsun sorun. Bunu ben şimdi doldurmayı deniyorum. Bu alt yaş gruplarında kolay olabilir. Bakın bunun yeri burası olduğu zaten belli. Sonra bunu alıyorum bakın. Bu da buraya oturdu. Sonra otomatik olarak bakıyorum. Hmm, bu da buraya oturabilir. Evet, dördüncü parçada buraya oturuyor. Ve dört parçayla birlikte puzzle'ımı tamamlamış oluyorum. Bunu ben hazırladığım için cevabı biliyorum. Bu alt yaş grubunda daha da zorlaşabilir. Ha, siz çizmek istediğinizde bu dört parça kullanılmış. Mesela daha çok parça kullanıp da sil yapabilirsiniz. Bakın buraya bir parça. Şekil büyüdü. Veya daha da büyütmek istediniz. Buraya bir parça. Ondan sonra daha da büyütmek istediniz. Nasıl diyelim? Buraya bir parça. Bakın. Şimdi olay şöyle. Bunu koyduktan sonra mesela bu, bu bulmaca oluştu. Yeni bulmaca oldu. Bunun çevresini tahta kalemle sadece çevreyi de öğrenmiş oluyor matematiksel. Çevreyi çiziyoruz. Diğer parçaları kullanmadığı için bu parçaları boşa dağıtıp bunlarla doldurmasını istiyoruz. Yassil tahtada kağıt israfı olmuyor. Yassil tahtası olmayanlar kağıda da parçaları kullanarak çizebilirler. Kağıda çizdiklerinde bulması için bu yana kullandıkları parçaları da boş kağıda şekillerini çizerlerse daha kolay olur. Teşekkürler, iyi eğlenceler.